Selamünaleyküm hocam. Ben Pinar Atasoy. Bugün Online C Compiler'da nasıl kodlama yazılır, nasıl yazdıklarımızı okuturuz onu göstereceğim.
Silmiştim bir iki dakika önce. Şimdi Pinar Atasoy yazıyorum buraya. Sonra geçe basıyorum. İlk önce benim klavyemi değiştirmem lazım. Çünkü denden işaretini benim klavyemde kabul etmiyor. Ondan dolayı klavye değiştiriyorum. Printf yazıyoruz. Parantez açıp denden koyuyoruz. Bu sefer e, ilk başta adımızı soyadımızı yazdık. Şimdi bölümümüzü yazıyoruz. Yazdık. Şimdi noktalı virgül koyuyoruz. Eğer hani noktalı virgülü falan unutursak programımız hata verecektir. Ondan dolayı programımızın hata vermemesini istiyorsak noktalama işaretlerine dikkat edeceğiz. Şimdi e, okul numaramı yazıyorum ben. Öğrenci numaramı. Şöyle şuraya da noktalı virgül ekleyip alt satıra geçiyoruz. Tekrardan print F yazıyoruz. Sonra dendeni koyup okulumuzu yazıyoruz. Kırıkkale Üniversitesi yazdık. Noktalı virgülü koyduk. Return sıfır zaten devrenin bittiği eleman. Printf yazdıklarımızı okuyan kısım. Int main de kütüphane kısmıydı. Şimdi e, şuradan run'a basıyoruz. Programımızın çalışıp çalışıp etmek için. Şurada e, Pinar Atasoy Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi iki yüz yirmi yedi yüz dokuz sıfır elli bir Kırıkkale Üniversitesi diye çıktı. Kendimizi tanıtma programı bu kadardı. Beni dinlediğiniz